London Gökçealan Emlak'tan herkese selamlar. Ben Barış Bayram Korkmaz. Bana 0538 541 53 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Şimdi bugün gene Kireçli İcadiye bölgesindeyiz. İki tapulu bir arazimiz var. 2650 metrekaresinde üzüm, Osmancık cinsi üzüm bağımız mevcut. Diğer tapumuzda 4000 metrekare, 4040-4050 metrekare. Burada da sebze ekili, ne var burada? Bamya ekili, biber ekili, börülce ekili, fasulye ekili içinde, acır ekili, kavun ekili. Yan kısımlarda gene bir sıra badem ağacı, bir sıra vişne ağacı, bir sıra kiraz ağacı var. Aslında hava güzel olduğu zaman buradan karşı Pamucak Denizi'ni görebiliyoruz. Şu an sisli puslu göremediğimiz için ben gösteremeyeceğim size. Resmi yolumuz var. Resmi yolumuzdan dolayı iki bahçeyi birleştirdiğimizde 6600 metrekare, 6650 metrekare bir arazi yapıyor. Rahatlıkla içine ev yapabilirsiniz o şekilde. Damlama sulama sistemi takılı şu an. Üzüm bağımız damlama sulama sistemiyle sulanıyor. Suyumuz mevcut. Gene güneş panelleri var. Elektrik direğimiz yanında ve köyün ortasındayız şu an. Kireçli köyünün ortasındayız şu an. Alt kısımdaki tarla olan tarla vasıflı, ikisi de tarla vasıflı bahçelerin nitelikleri tarla. Kenarlarda bakın elma ağaçları dikili, yaz elması. Gene aynı şekilde cennet elması, hurması. Fasulye ekilen yerler, biber ekilen yerler, börülce, bütün sebze çeşitleri var. Düz yer, iki yerimizde düz, düpedüz bir yer. Üst kısımlar orman. Tam bir oksijen deposu burası. Mükemmel bir köy. Çok kalabalık değil. Gene köyün üst kısmında 50 tonluk köye ait bir su deposu bulunmakta. Köyün yerlisine ait, bakın karşıda. Orayı da kullanıyorlar. Elektrik almak basit. Su problem yok. Su var zaten. Verim olarak çok güzel bir toprak. Tuzlu bir toprak değil. Her türlü meyvenizi, sebzenizi ya da ona benzer şeyleri hobi bahçesi yapabilirsiniz. İki kişi alıp tapunun birini kendiniz alırsınız. Birini de diğer arkadaşınıza ya da akrabanızı alabilirsiniz. Yan kısımlarda zaten evler var. Bakın bir tane üst kısımda şu an yapılıyor ev. Çadır olan yerin altında ev yapılıyor şu an. Yine yerin dibinde hemen yanı başında bir ev yapıldı daha önce. Komşuluk ilişkileri iyi. Yörük köyü burası aynı zamanda. Yabancı çok insan yoktur. Herkese tavsiye ederim. Burası da fiyat performans yeri. Tabii çok güzel bir alan. Fiyatı da ona göre buranın. Tavsiye eder miyim? Kesinlikle tavsiye ederim. Herkese saygılar. Hoşça kalın.